Peki hocam, Erbakan hocamızın nezaketi, adaleti, şefkati, her biri muazzam detaylı konu başlıkları. Ee, şöyle devam edelim müsaadenizle. Siz elbette birçok olaya şahit olmuşsunuzdur ama şunu yaşadım ve davaya inancım pekişti dediğiniz bir olayı sizden dinleyebilir miyiz?
Şimdi hocamızın en küçük bir e, olayı bile bizim için çok büyük bir mana e, taşıyor.
Mutlaka.
Ben şöyle söyleyeyim, ben hocamızın yapmış olduğu ne olursa olsun hepsi beni mutlaka etkilemiştir. Ha, anlamadığımız bazı şeyler olmuştur. Ama ne zaman ki İslam tarihine bakıyoruz, ne zaman ki hadislere bakıyoruz, ne zaman ki Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz, ha bak hoca şu ayete dayanaraktan bunu böyle söylemiş veya bu hadis-i şerife göre bunu böyle söylemiş diye biz böyle anlayabiliyoruz.
O bunun içindir.
Yani kavrayamıyoruz. Elhamdülillah yani biz dinimizi de hocamızdan öğrendik, Müslümanlığımızı da hocamızdan öğrendik. Böyle bir öğretmen. Yani hocamızın, Erbakan hocamıza hoca denmesi, hocamızın dinine düşkünlüğünden veya namaz kılmasından hoca denmiyor. Bu öğretme kabiliyetinden dolayı, öğretmenlik vasfından dolayı hoca deniyor.
Çok güzel.
Ve bunu da herkes kabul ediyor.
Hı hı.
O kadar mesela güzel ders anlatıyor ki herkes hayran. Şimdi ben otuz beş yıl e, hocamızın konferanslarını, yazılarını yazdık birlikte. Hocam e, söyledi, ben yazdım. Bazen o içeride çalışır, e, kağıdı bana getirirlerdi. Çok da küçük yazıyor tabii hocamız. Bir tane elimde büyütecim, bir taraftan bakıyorum, evet.
Büyüteç. Çok güzel.
Bir taraftan yazmaya çalışıyoruz. Mehmet Karaman abimizle birlikte oturur, e, biz onu yazardık. Yazamadığımız yeri çizerdik. Hocam burayı okuyamadık. Kendisine götürdüğümüz zaman bazen kendisi de bakardı. Ne yazdık yahu buraya biz derdi. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Beyin o kadar hızlı çalışıyor ki el yetişemiyor yazmaya.
Yetişemiyor.
Ondan sonra o kelimeyi kendisi tekrar bize söyler. O şekilde yazardık. Çok zeki bir insan. Bunu defalarca gördük. Defalarca gördük. Bir şeye baktığı zaman hemen onu hafızasına alabiliyor. Şöyle bir bakması yetiyordu. Tekrar onu yani gözünün önüne getiriyor. Ben artık öyle izah ediyorum. Yani yaşadığımız şeyleri söylüyorum. Ve bir A dört kağıdını ben hocam kadar iktisatlı ve anlatacağı bir şeye bu kadar güzel çizip anlatan bir insan daha görmedim.
Abi bunun e, kökeninde ilginç bir şey.
Mükemmel kullanıyor.
Yani e, e, şu olabilir mi? Bir ara hatırlarsınız e, e, çocukluğunu anlatmaya başlamıştı bu e, hayatının son döneminde.
Evet.
Ondan sonra sağlık nedenleriyle gerçekleştiremedik ama bu e, küçük yazma şeyi gerçekten hepimiz zorlanırdık okumakta. Çocuklara ilişkin küçük bir hatırası var. Onu paylaşayım izin olursa.
Tabii buyurun.
Ee, tabii daha ilkokulda hocamız, o zaman da yeni defterler çıkmış ama çok böyle renkli defterler, böyle kapakları e, cafcaflı denir, ışıl ışıl.
Evet, hatır.
Tabii her çocuk gibi onun da canı çekiyor, cezbeden, onun da canı çekiyor o defterlerden almak.
Cezbeden, evet.
E, Sabri Efendi merhum babasına diyor ki o defterlerden almak istediğini söylüyor. O da çağırıyor, getir bakayım elindeki defteri diyor o anki. Bakıyor, tamam diyor, bunu bitir. Bittikten sonra ondan alırız diyor.
Tabii <laughs> hocam rahmetli bir, bir buçuk saat sonra kalan bütün defteri formüllerle dolduruyor.
Bitti.
Formüllerle dolduruyor. Bir saat sonra gidiyor.
Yazmış, evet.
E, bitti diyor defter. E, merhum gülerek anlatmış onu. Çok böyle mütebessim bir ifadeyle.
Evet, evet, hatırladım, hatırladım, evet.
Babamdan yediğim tek tokattır dedi. Babası Sabri Efendi ona bir tokat atıyor. Şimdi diyor git onların hepsini sil. Vakti gelince o defter alınacak. E, ben biraz ona bağlıyorum. Yani o tasarrufu öğretiyor orada.
Evet.
Hı hı hı.
Tekrar gidiyor, doldurduğu sayfaların tamamını siliyor. E, ondan sonra o deftere kavuşuyor. Öyle bir hikayesi vardı. Hep o aklıma gelir bu küçük e,
Doğru söylüyorsunuz.
Çok güzel.
yazma şeyinden dolayı.
Evet.
Belki o e, evet tokadın etkisi diye <laughs> tahmin ediyorum.
Etkilemiş olabilir.
Evet, e, babanın vurduğu yerde gül biter diyelim biz de.
Mutlaka.
Gül evet.
Tabii hoca e, de mühendisliğin vermiş olduğu e, kendisi o çizim kabiliyeti de çok e, müthiş bir çizim kabiliyeti var.
Tabii.
Bir şeyi alır adeta fotoğrafını çizerdi. Şimdi sen böyle deyince aklıma benim de bir şey geldi, onu da ben anlatmış olayım.
Lütfen.
Bir gün hocamız tabii bu yasaklı dönemde V I P salonlarını bize kullandırmıyorlar. Hocam normal yolcu salonuna gidip geliyor. Tabii e, seyahatlerden dönüşte de valizleri bulmak, yani hocam e, gitsin valiz alsın diyemiyoruz. Biz elindeki e, bagaj numaralarını alıyoruz, valizleri biz alacağız. Şimdi beş altı tane valiz olmuş e, gelindiği zaman. Çünkü hocam gittiği zaman tabii fazla kalıyor. İşte elbiselerin, e, ilaçları olsun, diğer e, kitaplar olsun götüreceğimiz şeyler. Şimdi bunu nasıl e, alacağız? O banttan herkes valizi geçiyor. Bir gün baktım ondan sonra hocamı aldık, biz arabaya bindirdik. Hocam dedim ben bagaj fişlerini alayım. Bagaj fişlerini bana verdi. Mustafa kardeşim onu saklıyorum, bulabilirsem inşallah size gösteririm. Şöyle de bana bir kağıt verdi.
Hmm.
Şöyle valizler dedi İbrahim dedi. Tamam hocam dedim. Hocam bitti. Açtım böyle kağıda bakıyorum. Bir nolu valiz demiş, şeklini çizmiş oraya.
Evet.
İki demiş, iki nolu valiz, e, onun şeklini çizmiş.
Şeklini çizmiş.
Hepsini birebir. Sanki inanır mısın fotoğrafını çekmiş oraya yapıştırmış gibi.
Fotoğrafını.
Şimdi banttan geçiyor, ben elimle böyle bakıyorum. Şu valiz bizim, şu valiz bizim, şu valiz bizim. Aldık çıktık. Sonra getirdim. Hocam tamam değil mi valizleriniz? Evet dedi. Ee, kolay, kolay buldun mu valizleri? Hocam dedim fotoğrafına baktım öyle aldım. <laughs> Tebessüm etti. Bu kadar güzel bir e, çizimi var.
Hakikaten.
Ve anlatımı keza öyle.